Bu videoda S R P saldırılarını, ataklarını nasıl engelleriz bunu göreceğiz. Evet, bir önceki videoda çok basit Yersinia dediğimiz araçta S R P atağı yaparak ne yapmıştık? Kali makinamız, hatta kendisi yüz doksan yüz altmış sekiz bir beş I P adresine sahip olmasına rağmen beş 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 gibi bir I P adresi benim dedi ve ne yaptı? Aktif router olarak bu görevi devraldı. Biz burada birkaç yöntem var tabi bunu engellemek için. Bir tanesi M D beş Authentication dediğimiz bir yöntem. Bir diğeri de Access List uygulamak. Biz Access List uygulayarak ne yapalım? Deneyelim. Hemen gelelim switch'imizde bir Access List oluşturalım. Extended Access List. Diyoruz ki Access List yüz bir, yüz de diyebilirsiniz. yüzden yüz doksan dokuza kadar Extended Access'ler oluşturabiliyordunuz. Permit diyorum. Evet, Permit U D P, çünkü S R P U D P kullanıyor. U D P'ye izin ver. yüz doksan iki yüz altmış sekiz. Şimdi soldaki switch, sağdaki switch'ten gelen S R P trafiğine izin versin. Sağdaki switch'in I P adresi neydi? yüz doksan altmış sekiz bir üçtü. Hemen wildcard maskını yazalım. İsterseniz dört tane sıfır yazabilirsiniz. Sadece bu I P'ye izin verirsiniz. Yani yüz doksan altmış sekiz bir üçe ya da sıfır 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 iki yüz elli beş yazarsınız. Yani şöyle yazdığınızda da ne olmuş? yüz doksan altmış sekiz bir sıfırdan gelenlere izin vermiş olursunuz. Yani aradaki farkı tekrar söylemiş olalım. dört sıfır yazarsanız sadece yüz doksan yüz altmış sekiz bir üçe izin vermiş olursunuz. Yani dört oktetin de eşleşmesi lazım. sıfır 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 iki yüz elli beş yazarsanız ilk üç oktet, yani yüz doksan altmış sekiz bir eşleşse de olur. Evet, daha sonra ne yazıyoruz? Ne dedik? Access list yüz bir, permit U D P yüz doksan sekiz bir üç, wildcard mask yazdık. Eşittir dedik. İngilizce bu şekilde eşittirin kısaltılmış hali bin dokuz yüz seksen beş bu portu kullanıyor S R P ve şu an yazdığımız source'tü. Yani access list yüz bir permit izin ver U D P'ye, source'ü yüz doksan sekiz bir üç olan, yani bir sıfır network'ünden bin dokuz yüz seksen beş portunu kullanan destination'ımız da nedir? Any'dir. Bu şekilde ne yapmış olduk? Access yazdık. Tabii bu access list'i ne yapmamız lazım? Bir de e, zaten konfigürasyon modundayız. Bir daha config'e gireceğiz. Loop yapmayalım işin esprisi. E, interface'e girip sağdaki, e, pardon soldaki switch'in Gigabit sıfır sıfır interface'ine girip orada çünkü standby yapılandırması, S R P yapılandırması yapmıştık. I P Access Group yüz bir in diyerek ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. Access'ler yazıldıktan sonra bir de ne yapılıyordu? Uygulanıyordu. Bunları C C N A'de anlatıyorduk. Evet. Ne yaptık? Sadece soldaki switch'e sağdaki sağdaki switch'ten gelen S R P e, protokolüne izin var. Tabii sonuçta bundan dışında her şeyde engellenir bu interface'ten giriş. Yani Gigabit sıfır sıfıra giren bütün paketler bu access list uygulanacağı için ne olur? E, sadece S R P trafiğine izin verilir. Onun dışında başka bir trafiğe de izin verilmez. Neden? Çünkü permit'in altında bir gizli implicit deny vardır. Hatırlarsanız access'te anlatırken bunlardan C C N A'de bahsetmiştik. Yani mesela bir ping de ne yapamazsınız? Atamazsınız. İsterseniz biraz sonra deneyelim. Mesela bir beşten Kali'den ping atmaya deneyelim. Bakalım olacak mı? Evet. Şimdi geldik diğer switch'e. O switch'te de hemen konfigürasyonumuzu yapalım. I P access list yüz bir dedik.
Ondan sonra izin ver U D P dedik. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta iki soldaki switch'in I P'si buydu. sıfır sıfır iki yüz elli beş eşittir bin dokuz yüz seksen beş any dedik. Evet. Evet, bir yerde access listi yanlış yazmışız. Başına ne yapmıyorduk? I P yazmıyorduk. I P yazarsak ne yapıyorduk? Named access list yazıyorduk. Evet. Burada da bu hatayı yaptık. Onu da hatırlatmış olun. Yani başına I P yazıyorsanız I P access list, named access'leri başına I P yazarak yazıyorduk. E, numaralı access'leri yani standart olsun, extended olsun. Şu an extended bir access yazdık. Bunlar ise başına sadece access list diye başladı syntax. Evet. Hemen uygulayalım. Interface Gigabit Ethernet sıfır sıfır interface'ine I P access group yüz bir in. Evet. Şimdi ne yaptık? Hemen bakalım. Standby durumuna öncelikle şöyle gelelim. Show standby brief diyelim. Evet. Show diyemedik. Show standby brief. Evet. Şu an soldaki switch aktif. Sağdaki switch standby durumda. Hemen gelelim Kali makinemize. I P adresine şöyle bir bakalım. bir nokta beş. Ping atalım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta ikiye. Evet, bakın paket filtreleniyor. Neden? Çünkü ne demiştim? Permit sadece S R P trafiğine izin ver. Altta da implicit deny olacağı için her şeyi engelle. Onun dışında her şey engellenir yani. Sadece S R P trafiğine izin verdik. Şimdi hemen yine o zaman olduğu gibi Yersinia'mızı çalıştırıyoruz. Yersinia tire G dedim. Oradan gelelim. Attack launch attack'tan S R P e, atağına, oradan becoming e, active router. I P adresi olarak da az önce beş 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 vermiştik bir önceki videoda. Şimdi altı altı verelim. Basalım bakalım S R P atağını olacak mı? Tabii ki olmayacak. Ne oldu? Bu e, bizim gönderdiğimiz paketler bir access'te takılacak. Şimdi hatta show access list yazarsanız buradan eşleşenleri de görürsünüz. Yani burada bakın şu kadar paket eşleşti diyor. Onun dışında işte ping attığını şudur budur veya işte S R P trafiği geldi. Şimdi bakalım bir şeyler değişmiş mi? Show standby brief'e bakıyoruz. Hayır, değişmemiş. Yine soldaki switch aktif, sağdaki switch, switch standby durumda. Sağdakine bakalım, yine show standby brief diyelim. Bakın yine değişmediğini görüyoruz. Bu şu an aktif soldaki switch bir nokta iki I P adresi sahip. Bu da lokal, yani bu sağdaki switch'te nedir? Standby durumda. Yani biz bir access list uygulayarak ne yapmış olduk? S R P ataklarını engellemiş olduk. Tabi access list'i farklı tasarlayabilirsiniz. Çünkü burada başka trafikleri de permit permit izin ver diyebilirsiniz. Şu an biz sadece burada odak noktamız S R P'yi engellemek olduğu için böyle bir access'te ne yapmış olduk? Bunu çözmüş olduk.